Çok teşekkür ederiz efendim. Zeynep Hanım dördüncü yarışmacımız, namlı yarışmacımız.
Evet. <laughs>
Ah Zeynep Hanım ah, neler yaşadık. Buraya bıraktım müsaadenizle. Aslına bakarsanız sıkı takipçilerimiz aşağı yukarı maceranızı biliyorlar. Yaşadığınız terslikleri, ne yazık ki o istenmeyen olayları. Çünkü çokça kulağınızı çınlattık, buradan selamlar gönderdik.
Duydum ben de, izledim.
Ama siz anlatın bize. Neler yaşandı?
Ee, neler yaşandı? Burada gayet güzel yarıştım. Gün bir gün on bir, aynen on iki hafta önce neredeyse.
on bir on iki hafta önce. Hı hı.
Ee, gün birincisi oldum.
dokuz bin iki yüz puan artı bir dakika.
iki yüz, dokuz bin iki yüz, e, bir dakika dört saniye falan böyle bir şey arttırmıştım.
Maşallah. Hı.
E, o gazla beraber bir trafik kazası <laughs> geçirdim.
Yani gün şampiyonu oldu. Bugün de korkuyor gün şampiyonu olmaktan. Aslına bakarsanız dağlara taşlara.
Aynen öyle. Zaten e, Elvan Hanım, Elvan Hanım zaten baya baya yani iyi yarıştı. Artık gerçekten gün birincilik gibi bir iddiam yok yani. Şöyle güzel keyfini çıkartayım bana yeter şu anda.
Ama ilginç bir şekilde sizin yarıştığınız ve gün birincisi olduğunuz gün ikinci olan Ayça Hanım sizin yerinize dahil oldu.
Ayça Hanım.
Hafta finalinde şampiyon oldu. Ardından tur şampiyonumuz oldu.
Çok sevindim. İnanın selam gönderiyorum.
Buradan kendisine selamlar gönderiyoruz.
Gerçekten çok sevindim. Hatta hani e, şeyde de söyledim, program öncesinde söyledim. Belki o günün gün birincisi o olmalıymış zaten dedim yani hani.
Artık bilmiyorum. Veyahut da arabayı mı o kullanıyordu onu da bilmiyorum.
Belki de. <laughs> Gerçekten çok sevindim.
Tövbe yarabbim. Yok öyle şeyler yapmaz Ayça Hanım.
Yani kendim kazanmış kadar sevindim. Ee, buradan da tekrardan e, selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Siz bize bir şampiyon daha kazandırdınız ama.
Abicim.
Abicimiz geldi Celil Bey.
<laughs>
Müthiş yarıştı. Hafta finalinde hevesi, kur... özür dilerim, tur finalinde hevesi kursağında kaldı.
Profilinde. Ama tam hevesi kursağında kalanlardan klişe.
Klişede takıldı. Ay.
Her gün diyor, ah o klişe. <laughs> Ah o klişe her gün diyor gerçekten.
Kim daha yüksek puan aldı ama Celil Bey sizi geçti değil mi?
O. Hı hı. Yani o gün birinciliğinde de benim geçmişti ki ben hafta birinciliğini yaşamadım zaten.
Hı hı.
Hafta birincisinde dokuz bin yedi yüz yapmıştı.
dokuz bin yedi yüz yapmıştı.
Çok iyi yarıştı. Yani ben onun çıtasını da hani kesinlikle şey yapmıyorum.
Gün bugün efendim. Elvan Hanım dokuz bin altı yüz yaptı.
Ya Elvan Hanım.
Elvan Hanım'ı geçmek istiyorsanız zaten abiciğinizi de geçeceksiniz demektir.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Hadi bakalım hayırlısı.
Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Buyurun efendim. Şöyle bir söz. Çıkar yol, çare anlamında bir söz. Şimdi bek, beklenti anlamına gelen bir kelime var ya hani.
Deva.
Böyle beklentilerim var. Neyle bekliyorum?
Umut.
Oradan doğmuş.
Umut.
Oradan doğmuş kelime. Kökü aynı yani.
Ummak. Ummak. Umma. Umut. Ummak. Doğru yolda mıyım?
Hayır. <laughs> Daha çok yoksunluk ekiyle birlikte kullanılır. Mesela çaresiz dertlere düştüm. Çaresizce uğraşıyorum.
Hmm. Ana Umar geliyor aklıma.
Ne geliyor?
Umar.
E onu söyleseydiniz ya.
Ama ben... <laughs> Neyse geçti gitti diyelim ya. Umar geldi aklıma ama um, ummaktan...
Dilinizden dökülmedi.
Ah be.
Neyse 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 neyse. Aldık mı dört yüz puanı? Aldık. Lazım olan o zaten. İkinci sorum çok daha kolay. Buyurun. Melodi sözcüğünün Türkçe karşılığı ezgidir.
Ezgi.
Siz sağlıkçı olduğunuz için rahat cevaplayacaksınız bu soruyu. Buyurun gelsin. Bir ilacın bir defada veya bir günde alınması gereken miktarını ayarlama.
Dozaj.
Nedir efendim? Dozaj.
Dozaj.
Kendisi anestezi uzmanı bu arada.
Te- teknikeri.
<laughs> Özür dilerim, yanlış söyledim. Hemen beni düzeltin. Ağzıma bir vurun.
Yok estağfurullah.
Yeni soruya geçelim. Buyurun. Mecazen bir şeyin doğup geliştiği yer. Dikkat.
Ay doğmak diyecektim vallahi.
Yok. Doğup geliştiği yer ama mecazen bir taraftan da. Yani bambaşka bir şeyin de adı aynı zamanda.
Hmm.
Yine bir şeyin doğup geliştiği yer gibi ama
Vatan.
pek mecazi değil o. Mesela uygarlığın vatanı demezler Anadolu toprakları için.
E, yurdu, uy, uygarlığın nesi? Kucak, ocak. E,
Uygarlığın nesi Anadolu? Murat Bey buldu.
bir dakika.
Turgut Bey de buldu. Hatta güzel işaretler yapıyorlar da siz dönmeyin arkanızı.
<laughs> Uygarlığın temel taşı diyeceğim.
Orada büyütüyoruz uygarlığı.
Beşik.
Beşik! Biraz süre harcadık, başka hiçbir şey yapmadık. Altı harflidir. Tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur beşinci sorunuz. Diyor ki rengini, tazeliğini, canlılığını veya parlaklığını yitirmiş olan.
Soluk,
Hadi o yapın onu bana altı harfli.
solmak, soluktan güzel,
Soluk gibi bir sıfat olsun bu ama altı harfli olsun.
soluktan şimdi parlak, cansız, sol, soluktan devam edeyim mi peki?
Tabii ki, Hı. tabii ki. Onu bana yapın altı harfli.
Sol,
Rengi biraz soluk, rengin biraz.
sola, sol, soluc, solmuş. Hmm. Hmm.
Alacak mıyız harf?
Ay alayım, süre gitti.
Hadi aldık harf. Ve lazım olan harf. Solgun.
Bu sefer sürenin canını okudum.
Ah Zeynep Hanım ah. Neyse son anda toparladınız. <laughs> Buyurun gelsin yeni soru. Soğan ve sarımsakla yakın akraba olan bir sebzedir.
Pırasa.
İşte odur. Yerli yerine oturur. Yedi harflidir efendim. Şöyle sorulmuştur. Süreyi telafi etmeliyiz. Hem telafi hem tedavi etmeliyiz.
Lütfen, lütfen.
Buyurun. Kötü bir olayın etkisini azaltan şey avuntu. Avuntu ile eş anlamlı Arapça kökenli teselli.
Teselli.
Yeni soru. Hızlandım gidiyorum.
Lütfen.
Buyurun. Hayvanlar için ayağıyla yeri kazımak anlamında.
Eşeleme.
Nedir?
Eşeleme.
Eşe.
Lek.
Ben de eşelerim.
Aa.
Şimdi kökü buluyoruz.
Eşe. Lem. Hı.
At ne yapıyor?
E, kişniyor. <laughs>
Hayır, o doğru yoldaydınız. Uzaklaşmayın oradan.
Eşeleme.
Eklerde problem var.
Hmm.
Eklerde problem var.
Eşe. E, ah. Ayağıyla kazımak.
Ha gayret, ha gayret. Bulunacak bu.
Şimdi.
Bulunacak bu. Mek mak diye bitiyor.
Me.
E kökünü de buldunuz. Arada iki harf kaldı yahu.
Eşeşmek mi? Eşe.
Eşeşmek değil o.
Eşeşmek. El. Ay gitti.
Yahu olmaz olsun böyle eşinmek.
Ah. Eşin. Ah. <laughs>
Üçüncüye kısmet. Bu kadar da korkulmaz gün birincisi olduğumda başıma neler geliyor diye.
Şimdi bunu atlatayım. O zaman üçüncüde daha böyle bir e, korkusuzca yarışayım.
Tamam. Tamam. O zaman o doğrultuda bir teselli alkış kendisine.
<laughs> Peki.
Daha rahat hareket edebileceğimiz sorular. Buyurun bakalım. Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek. Burada bir problem tespit ettim.
Ben harf alayım.
Alırız. Burada bir saptamak gayet güzel.
Saptamak.
Sekiz harfli cevapların sonuncusu ve sonunda var bir yoksunluk eki. Buyurun şöyle sorulmuş. İsteklerini giderse bile tatmin olamayan kanaat duygusu yoksunu.
Ar, arsız gibi. Em,
İsteklerini gideriyor fakat tatmin, doyumsuz, gayet güzel.
doyumsuz.
Tatminsiz, doyumsuz. Dokuz harflidir. Şöyle sorulmuştur efendim. Apartmanın dışarıya açılan düzeyindeki dairelerin bulunduğu bölüm.
Hmm, giriş katı.
Nedir? İşte o kadar kolaydı.
Giriş katı.
Geliyor ikinci dokuz harfli cevap. Burada da takılmaz benim bildiğim Zeynep Hanım. Ayrıntı detay. Arapça kökenli.
Teferruat.
İşte bu kadar.
Hiç üzülmüyorum.
Eşinmek.
Gerçekten.
Ben üzülüyorum.
Ben üzülmedim vallahi.
<laughs> Buyurun gelsin yenisi. Beddua etmek anlamında bir söz dizisi.
Ah etmek, ha, beddua etmek.
Beddua insanın başına ne getirir?
Kötü bela, kötü, kötü bela, bela, bela kötü. Bela okumak.
Bela okumak bin puan değerindedir.
Bu da son soru sorun cevap tıpkı bela okumak gibi iki kelimeden oluşuyor ve elbette mastarla bitiyor. Şöyle sorulmuş. Yaklaşmamak, karışmamak, kaçınmak anlamlarında bir işte o kadar.
Uzak durmak.
Ah be Zeynep Hanım, ah be Zeynep Hanım.
İnanın üzülmedim.
Ya şimdi sürede ciddi sıkıntılar çektik.
Gerçekten üzülmedim.
Beşikte çok takıldık. Solgunda neden takıldık bilmiyorum ama ciddi bir şekilde takıldık. Bir de harf aldık üstüne üstlük. Sonrasında o kadar güzel toparladınız ki yirmi üç saniyede arttırdınız.
Yani o işte kısmet.
<laughs> Yorum bile yapamadık. Bize bir alkış verin de rahatlayalım.
Geçmiş olsun.